Herkese merhabalar. Bir mutfağımızı daha tamamladık. Konum olarak Alibeyköy bölgesindeyiz. Saniye Hanım'ın evindeyiz. Mutfak yaptırmak ne kadar gözümüze kolay gözükse de aslında çok zor süreçlerden geçtiğini ve bu süreçlerde yapan firmayla müşterinin çok iyi ikili diyalog içerisinde olması, yani dirsek temasında olması gerekiyor. Ki önümüze çıkan problemler ya da ortaya çıkacak tasarımda birbirimizi destekleyebilirim. Burada da Saniye Hanım'la beraber harika bir çalışmaya imza attık. Muhteşem bir Bulgaristan Varna mutfağı yaptık. Şimdi size bütün detayları anlatmaya başlıyorum. Mutfak çalışmalarında e, tabii ki devamlı biz mutfak firması olduğumuz için hep böyle mutfakları geziyoruz. Mutfak görselleri geliyor bize. Ve ne yazık ki şöyle baktığımız zaman eski mutfaklarımızın tasarımları bize kesinlikle ilham vermiyor. Bu tasarımlar hatta aksine bizi acaba ortaya ne çıkacak? Yani soru işaretleriyle dolu bir sürece itiyor. Şimdi e, bir önceki mutfağımız tabii ki bu materyallerin hiçbirinden hiçbiri bu mutfakta yok. Yani nasıl diyeceğim? Şimdi buraya gelecek yeni materyalleri benimseyebilmek, işte akrilik kapak, porselen tezgah, şık ankastreler, sihirli ölçüler, güzel bir harika dokusuyla mükemmel bir evye. Bunlar sadece biz bunları bir yerlerde görüyoruz ve bir araya getirmeye çalışıyoruz. O yüzden kendi evimizdeki formu çok önemli. Bunun için e, tabii ki sunumumuzda kara kalem bizim için çok değerli. Ama bence sihirli ölçüler, doğru oranlar bu ürünleri bize sevdirecektir. Zamanla bunların enerjisini gün geçtikçe daha çok sevebiliyoruz. Burada bile çekime gelmeden önceki süreçle mutfağa teslim ettiğimiz süreç arasında bile bir işte Saniye Hanım'la E, fikir alışverişi yaparken o aradaki süreç bile enerjilerinin yükseldiğini, mutfağa daha çok sahiplendiğini ve bu mutfağın en önemlisi kendilerinin olduğunu, başka kimsede olmadığını çok rahat hissedip yani mutlu bir süreçle bu işin bittiğini kendisi bana söyledi. Bu bizim için tabii ki çok mutluluk verici. Aspiratörde inanılmaz avantajımız var. Camın önüne düşmesi, buradan çok rahat çıkış alması ve tabii ki bizim sihirli ölçülerimiz, bahsettiğimiz sihirli ölçülerimiz yani doksanlık, yüzlük çekmeceler. Hep burada fırınlar vardır. Fırın ne yapıyoruz? Ana boy grubu alıyoruz. Yani bunları, bunu yapmazsak bu ölçüleri takip edemeyiz. Ve tabii ki burada kritik aslında yine çizerken ve hareketlerimize göre şöyle bir şeye karar verdik. Evet, bir yağdanlık yaptık buraya. Yani bir metre alanı tutup burada porseleni görüp, porselen tezgahı görüp ve buraya bir yağdanlık yapıp daha sonra doksanlık çekmecemiz ve işte şurada bir tencere vesaire alanımız var. Burayı istediğin gibi silebilirsin. Yani her şeyle silebilirsin. Hiç sorun değil. Vana için bir detay yaptık. Bu detayı da tabii ki başta hep takip ediyoruz. Aslında vanamız bizim buradaydı. Vanayı ben bu tarafa aldırttırdım. Şu bölgeye. Evet, şu bölge sabit. Şu oynar. Bu buradan çıkıyor yerinden. Şu anda çıkartmayacağım ben bunu. Burada vanamız var. Vanaya pıt diye müdahale ediyoruz. Yani burası böyle çok güzel bir ocak alanı oluştu. Ve çok avantajlı bir ocak alanı oluştu. Bu bizi inanın çok mutlu ediyor. Çünkü bunlar işte dar dolapların aralarında olur. Yanında hemen duvar olur. İşte burasında hemen evye başlar falan. Problemli bir yeri aslında çok güzel bir şekilde burada ön plana çıkarttık.
Buraya geldiğimizde tabii ki e, bazı ankastrelerimiz vardı. Buzdolabımız vardı. E, bazı ankastrelerimizden kastım sadece galiba buzdolabımız vardı. Evet. Yeni sıfır. Aslında ocağımız da e, yeniydi de ocaklı fırınlıydı. Tabii yeni bir mutfakta öyle bir hamle yapamazdık. Şimdi şöyle bir şey teklif ettim Saniye Hanım'a. Buzdolabını değiştireceklerdi aslında. Buzdolaplarını değiştirmemeleri için onlara bir fikir verdim. Yani şöyle, yepyeni bir buzdolabı neden değiştireceksin? Neden bu masrafa gireceksin? Bunun için şöyle bir opsiyonel bir hamle yaptık. Şimdi altmışlık bir buzdolabımız var. Bizim hedeflediğimiz ankastre ölçülerde altmışlık bir kabin yapsaydık, yarın bir gün bozulduğu zaman üç sene beş sene sonra on sene sonra buraya bu mutfağı tamamıyla değiştirmesi gerekecek. O buzdolabını koymak için. Tezgahı kesmek gerekecek. Üst dolabı saçma sapan bir senaryo. Ne yaptık? Biz tabii ki problemleri önceden çözme, zamansız mutfak çalışmalarını ön plana çıkartıyoruz. Burada da ne yaptık? seksenlik bir alan oluşturduk. Buraya da yardımcı bir yani kiler yaptık. Yarın bir gün seksenlik dolap aldığı zaman şunu şuradan alacak. yetmiş beşlik dolap, özür dilerim. Aldığı zaman cük diye buraya oturmuş olacak. Ne mutfağımızda bir tadilata ihtiyacımız olacak, hem de gönül rahatlığıyla bu buzdolabımızda kullanmış oluyoruz. Çamaşır makinamızı da tabii e, burada muhafaza ediyoruz. Daha önce de balkondaydı. Burası da balkon olduğu için. Burayı da böyle devamında işte makinamız burada. Şuraya bir deterjanlık. Daha sonra şuraya bir tepsilik yaptık. Ve burası da evet her türlü kullanılabilir. Bunun üzeri işte çamaşır vesaire falan diye. Tabii ki bunu da şöyle değerlendirdik. Burada üç plaka porselen tezgah kullandık. Bunlar plaka halinde satılıyor. Biz de ne yaptık? Plakamız çöpe gideceğini, plakamızın firesini burada kullandık. Zaten para verip aldığımız bir ürün. Niye onu bırakalım? Niye çöpe atalım? Ee, hem israf olmadı hem de burada bence hem tamamlayıcı oldu. Ömürlük bir hamle oldu buradaki çalışmada.
Bir mutfağımızı daha tamamladık. Ee, kendine çok teşekkür ediyorum. Çok güzel burada vakit geçirdik. Çay, kahve, yemek. Onun için çok çok Saniye Hanım'la Resmiye teyzeye çok teşekkür ediyorum. Her türlü videolarımız için YouTube kanalından, her türlü fotoğraflarımız için Instagram adresimizden ve her türlü makalelerimizi okumanız için w w w nokta beşiktaş mutfak nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.